duygusal ilişkiler iş arkadaşlık ilişkileri aile ilişkileri akrabalardan komşulardan akademik hayata kadar belki hani siyasete kadar her yerde her zaman kıskanıyoruz ya da kıskanılıyoruz Peki hocam neden kıskanıyoruz <laughs> Şimdi gerçekten sizin de söylediğiniz gibi çok e, temel bir e, duygu. Çok işte edebiyatta, söylencelerde kendine yer bulmuş. Mesela Otello, Otello Shakespeare'in ama e, İtalyan şair Cinzio'nun kısa bir öyküsünden e, esinlenmiş. Orada e, romantik ilişkilerde kıskançlığı görüyoruz ya da e, Sırrı Öreyin Kıskanmak romanı, sonraları Zeki Demirkubuz filmleştirdi. E, Kabil ve Habil çok eski söylencelerde de var ve bizde de yapısal olarak var. Yani ben klasik psikanalitik metinlerden e, esin olarak söyleyebilirim. Mesela Freud'un 1922 tarihli Kıskançlık, Paranoya ve Eşcinselliği böyle bir zincir gibi anlattığı metnin metinde yapısal bir şey olarak tarif ediyor, e, derecelendiriyor. Normal kıskançlık rekabet dediği bir şey var. Ödipus e, kompleksinden köken alan çocukta doğal olan, e, erişkinlikte de e, çocuksu zihnin varlığıyla varlığını sürdüren bir derece de normal kıskançlıktan bahsediyor ee, ve sonra arttırıyor bunu. Yansıtılan kıskançlık ve sanrısal kıskançlık olarak açıklamaya devam ediyor. Ee, yine e, klasik psikanalitik metinlerden Klein'in e, hasede ilişkin, haset ve şükran e, yazısında da e, benzer olarak, yapısal olarak tariflendiğini, hepimizde bulunduğunu söylediğini söyleyebilirim Evet tam da aslında hani merak ettiğimiz bir noktaya yaklaştık hocam ee, önce ne kadar geniş yer tuttuğundan e, edebiyata sanata yön verdiğinden bahsettik sonra da e, Klein'in eserinden bahsettik haset ve Şükran dedik e, Tam da bunu soracaktık aslında. Ay ne hasettir o kişi deriz. Kıskançlık yapma deriz. E, haset etme ya da bazen vay be imrenilecek bir iş çıkarmışsın. İmrenmek, e, kıskanmak, e, haset etmek e, aslında günlük hayatta e, birbirinin yerine bazen kullandığımız e, ifadeler. E, peki hocam e, bunların hepsi aynı anlama mı geliyor? E, farkı nedir bunların? Aslında üçü de birbirinden farklı. Sonuncusundan başlayayım. İmrenmede bir kabullenme var aslında. Yani ötekinde olanı e, kıskandığımız, belki işte haset ettiğimiz şeyin belki de işte yasını tutup artık ah keşke benim de olsa diyoruz. Orada bir yıkıcılıktan söz edemeyiz e, artık. Fakat kıskançlıkta e, bir üçüncü söz konusu, bir rekabet söz konusu e, haset de ise daha arkayık bir şey ee, anne memesi ilk arzu nesnesi ideal arzu nesnesi aslında bize her şeyi vaat eden mesela şöyle düşünelim bebek için yaşamsal öneme sahip değil mi ee, dünyanın korkutuculuğunda ona her şeyi sunan sınırsızca sunan bir ideal nesne ama gerçek olan değil vaat ediyor fakat bunu karşılayamıyor, hayal kırıklığı ve hasede yol açıyor. Haset daha yıkıcı olan bir duygu. Benim olsun ya da hiç olmasın e, hissi. Evet. E, ben de e, benim e, benim değilse hiç olmasın. E, benim yok, başkasının da olmasın. E, evet, daha daha yıkıcı yönü olan bir kavram olduğunu öğrenmiş olduk. Demek ki çok da birbiri yerine kullanmamalıyız aslında.